Herkese merhaba. Etkili çalışma, karakter oluşturma, disiplin kazanma video serisine hoş geldiniz. Bu video harekete geçme bölümünün üçüncü videosu olacak. Bu videoda bağımlılıktan, bağımlılığın ne olduğundan, bağımlılığın olumsuz etkilerinden, bağımlılığın fizyolojisinden bahsedeceğiz. Ve videonun sonlarına doğru bağımlılıkla nasıl mücadele ederiz, nasıl öz kontrol becerisi kazanırız bunlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İsterseniz öncelikle bağımlılığın ne olduğuyla başlayalım. Bağımlılık fiziksel ya da psikolojik olarak kişiye zararlı olduğu bilinmesine rağmen o şeye karşı karşı konulamaz bir istek duymaktır. Bağımlılığın temelde iki türü bulunur. Fizyolojik bağımlılık ve psikolojik bağımlılık. Fizyolojik bağımlılık alkol ve uyuşturucu gibi maddelerin kullanımı neticesinde oluşan bir bağımlılıktır. Kişi kullandığı bu maddeyi aniden bırakması durumunda yoksunluk belirtileri göstermeye başlar ve o maddeyi kullanmak için yoğun bir istek duyar. Ayrıca kişide titreme, terleme, huzursuzluk gibi belirtiler görülmeye başlar. Psikolojik bağımlılık ise daha çok zihinsel ve duygusal bağımlılık anlamına gelir. Burada kişi stresle başa çıkmak, rahatlamak veya duygusal olarak hissettiği boşluğu doldurmak için bağımlı olduğu maddeyi kullanır veya davranışları yapar. Psikolojik bağımlılıkta fizyolojik yoksunluk belirtileri görülmez ama kişi bağımlı olduğu o şeye karşı şiddetli bir arzu duyar. Yani psikolojik bağımlılıkta bağımlılığa sebep olan temel şey rahatlama isteğidir. Çünkü insanlar kaygıyı giderme, stresi azaltma veya daha mutlu hissetmek için bağımlı oldukları şeyleri yaparlar. Ancak bu anlık rahatlamadır. Bağımlılığa sebep olan esas sorun orada durmaktadır. O sorun çözülmemiştir. Yani bir bakıma bağımlılık insanın içini kemiren o rahatsız edici boşluğu doldurma isteğidir. Burada kişinin aradığı şey çoğu zaman haz değil, o boşluğu susturabilmektir aslında. Yani burada istemekle sevmek arasında ayrım yapmak gerekir. Bağımlılar çoğu zaman kullandıkları şeyi sevmezler. Ancak ona karşı yoğun bir istek duyarlar. Bunun sebebi ise o bahsettiğimiz kaçmaya sebep olan stres, rahatsızlık vesaire her neyse. Yani şöyle diyebiliriz, bağımlılığın temelinde dört önemli özellik bulunur. Zarar verdiğini bilsen bile o maddeyi kullanmaya devam etmek veya o davranışı yapmak. Kendini durdurmakta zorlanmak, sürekli yapmak zorundaymış hissetmek ve o şeyi yaptıktan sonra pişmanlık, üzüntü gibi duygular hissetmek. Ancak bağımlılığı daha iyi anlamak için bağımlılığın fizyolojisinden bahsetmemiz gerekir bence. Bunun için de öncelikle beyni, beynin nasıl çalıştığını azıcık da olsa bilmeliyiz. Beyin kabaca üç bölümden oluşur. Hindbrain yani arka beyin, midbrain yani orta beyin ve forebrain yani ön beyin. Hindbrain aslında beynin en ilkel kısmıdır. Hayatta kalmamız için gerekli işlevler buradan kontrol edilir. Kalp atışlarınız, nefes almanız, vücudunuzun dengesi veya otomatik işler hepsi beynin bu bölgesinde kontrol edilir. Midbrain ise duygusal bilgilerin işlendiği, dikkat ve uyanıklıkla ilgili beyin bölgesidir. Bu bölge aynı zamanda ödül sisteminin de yer aldığı bölgedir. Dolayısıyla midbrain yani orta beyin bağımlılıklarla yakından ilişkilidir. Beynin üçüncü katmanı olan forebrain yani ön beyin ise beynin en gelişmiş bölümüdür. Beynin bu bölümünde düşünme, karar verme, plan yapma gibi üst bilişsel işlevler yerine getirilir. Yani bunları niye anlatıyorum? Bağımlılık dediğimiz şey aslında beynin ilkel bölümleriyle ilişkilidir.
Bu yüzden bizler düşünerek o bağımlı olduğumuz şeyin önüne geçemeyiz. Çünkü onlar binlerce, yüz binlerce yıllık evrimsel bir gelişimin ürünü. Haliyle çok daha yeni olan beynin düşünmeyle, plan yapmayla, akıl yürütmeyle ilgili olan o kısmı o beyin bölgelerine çok fazla etki edemez. Çünkü onlar temel hayatta kalma mekanizmalarıyla ilişkilidir. Yani düşüneyim, nefes almamı, kalp atışımı durdurayım gibi bir şey diyemeyeceğiniz gibi düşünerek bağımlılığınızın üstesinden gelmeniz de oldukça zordur. Bu yüzden beynin bu mekanizmalarının nasıl işlediğini anlarsak en azından bağımlı olduğumuz şeyi bir nebze olsun anlama fırsatı elde ederiz. Yani demeye çalıştığım şey, iradeyle bu mekanizmaların önünde duramayız. Bizler bunların nasıl çalıştığını bilerek bunlara göre kendimize strateji geliştirmek zorundayız. Bu konu açısından bunları anlatmamın sebebi ise çalıştığımızda, yoğunlaştığımızda bize engel olacak şeyleri ortadan çıkarmak. Yani orta beyin bölgesi bağımlılıkların gelişmesinde, oluşmasında ve devam etmesinde önemli rol oynayan beyin bölgesidir. Bu bölge ödül sistemini oluşturmaktadır. Bu bölge haz ve motivasyonla ilişkilidir. Dolayısıyla bağımlı olduğunuzda bu bölgedeki aktivite beyninizin diğer bölümlerini de etkiler. Yani dikkat, hafıza, karar verme gibi ön beyin bölgesine ait olan bilişsel işlevleri de etkiler. Orta beyin bölgesinde üretilen ve bağımlılıkta etkili olan nörotransmitter dopamindir. Nörotransmitter dediğimiz şey aslında nöronlar, yani sinir hücreleri arasında iletişimi sağlayan kimyasallardır. Herkesin dopamin, serotonin dediği şey aslında bu tür kimyasallardır. Hücreler arası iletişimi sağlayan şeylerdir. Bağımlılıkta önemli rol oynayan dopamin nörotransmitteri ise ödül ve motivasyonla ilişkilidir. Bu nörotransmitter haz sisteminin merkezi olan nükleus accumbens denilen küçük bir çekirdekte üretilir. Bu bölgeler normalde keyif aldığımız şeylerde, hedeflerimize ulaştığımızda ya da başarı sağladığımızda aktifleşir ve dopamin üretmeye başlar. Böylece yaptığımız o eylemi tekrar yapmak isteriz. Yani dopamin arzuladığınız sonuçlara götüren eylemleri yapmaya başladığınızda salgılanan kimyasaldır. Haliyle sizi hoş eden bu kimyasalı tekrar salgılatabilmek için o şeyleri yapmaya devam edersiniz. Yani kumar, video oyunu gibi bağımlılıklar normalde beynin o bölgesini uyaramazlar çünkü madde değillerdir. Ancak bir süre sonra alışkanlık iyice yerleştiğinde artık o bölgeyi uyarmaya başlarlar. Dolayısıyla kişi iyi hissetmek için ya da istediği sonuç kumarda kazanmak ya da haz duymak, ona ulaşmak için bağımlı olduğu şeyi yapmaya devam eder. Şimdi bağımlılığın olumsuz etkilerinden bahsedelim. Az önce de söylediğim gibi psikolojik bağımlılık bizlerin iyi hissetme çabasından kaynaklanır. Ve neredeyse tüm bağımlılıklarımız o şekilde oluşur. Yani bağımlılık kısa vadede anlık rahatlama isteğidir. Ancak uzun vadede fiziksel ve ruhsal sağlığımızı bozar, dikkatimizi dağıtır ve odaklanmamızı engeller ki bu videoları çekmedeki temel amacım dikkatin ve odaklanmanın ne kadar önemli olduğunu anlatabilmek. Bir diğeri bağımlılık uzun vadede uyku düzenimizi olumsuz etkiler, haliyle daha yorgun, daha dikkatsiz oluruz ve ayrıca sosyal ilişkilerimizi zayıflatır. Yani her açıdan bağımlılıklar zararlıdır. Ancak bu video özelinde bağımlılıklardan bahsetmemin temel sebebi arzuladığımız hedeflere ulaşmak için yoğun çalışma becerisi geliştirdiğimizde Bağımlılıkların bizlere engel oluşturabilme ihtimalidir. Dolayısıyla bağımlılıklarımızın ne olduğundan, nasıl işlediğinden az buçuk anladığımızda onlara karşı etkili müdahale yöntemleri geliştirebiliriz. Yoksa kumar gibi, sigara gibi, alkol gibi, uyuşturucu gibi ciddi bağımlılıklar bu videoda çözülecek şeyler değildir. Ancak bu kişilere farkındalık oluşturabilir belki. Diğer taraftan bir şeyler üretmek isteyen, gerçek anlamda bir şeyler başarmak isteyen kişiler için kendi basit düzeydeki bağımlılıklarını kontrol edebilecekleri bir metot sunabilmek ve onlara yol göstermek amacım. Yani bağımlılığın olumsuz etkilerini toparlayacak olursak öz kontrol mekanizmamızı zayıflatır. Çünkü bizler için önemli olan akıl yürütme, düşünme, karar verme gibi beyin bölgelerimiz bağımlı olduğumuz o şey tarafından sürekli rahatsız edilir. Dolayısıyla öz kontrol becerimizi kaybederiz. Aynı zamanda bağımlı olduğumuz şeye yoğun istek duyarız. İkincisi dopamin düzeyinde yapay oynamaya sebep olur. Normalde dopamin doğal yollardan salınır. Siz bir hedefe ulaştığınızda ya da sizi bu hedefe götürecek davranışlarda bulunduğunuzda dopamin salgılanır. Ancak uyuşturucu, sosyal medya, kumar veya diğer türlü bağımlılıklar yapay yollardan dopamin salgıladığı için hem daha kolay ama daha da yıpratıcı olmakta. Aynı zamanda dopamin dengesini de bozmakta. Yani şöyle düşünebilirsiniz. yüz birimlik dopamin limitinizin yüzde seksenini bağımlı olduğunuz aktiviteyi yapmada kullandığınızda aslında doğal olmayan yollardan kaynaklarınızı tüketmiş olursunuz. Haliyle beyninizin sizin fazladan harcadığınız bu dopamini yerine koyabilmesi için telafi etmesi gerekir. Bu telafi de düşük mod, üzüntü, halsizlik gibi fiziksel veya psikolojik belirtilere yol açar. Bir diğeri konumuz açısından erteleme ve harekete geçme sorunu oluşturur. Yani bağımlılıklar anlık haz verdiği için uzun vadeli sıkıcı görevleri yapmakta zorlanırız. Dolayısıyla o şeyi erteleme isteği duyarız. Yani önünüzde çok uzun ve zor bir iş var. Siz sosyal medyada vakit geçirerek anlık rahatlama sağlamaya çalışırsınız ve haliyle bu ertelemeye yol açar. Dördüncüsü zihinsel ve duygusal olarak dağınık olmanıza sebep olur. Sürekli bağımlı olduğunuz o nesneyi düşünürsünüz. Çünkü o sizi asla terk etmez. Hemen her an oradadır. Haliyle zihniniz başka şeyle meşgul olmakta zorlanır. Diğer taraftan motivasyonunuzu zayıflatır. Çünkü yapay yollardan dopamini yani motivasyonu ortaya çıkaran kimyasalı tükettiğiniz için yeni şeylerde motive olmakta zorlanırsınız ve iniş çıkışlar yaşarsınız. Son olarak uzun vadeli hedefleri göz ardı edersiniz. Yani sizin için önemli olan, gerçek olan, değerli olan şeyi yapmazsınız. Bunun yerine bağımlı olduğunuz şeyle vakit kaybedersiniz. Buraya kadar bağımlılıklardan bahsettik, güzel. Peki ne yapabiliriz? Bana göre bağımlılıklarla mücadele etmedeki en etkili yöntem bağımlı olduğunuz şeyi hayatınızdan çıkarmak değildir sadece. Onun yerine gerçekten anlamlı ve iyi bir şey koyabilmektir. Yani sosyal medya bağımlılığını düşünelim. Sizin sosyal medyada harcadığınız altı yedi saati bir saate düşürmeniz bir işe yaramaz. Çünkü onun yerine gerçekten bir şey koyabilmeniz gerekir. Yani şunu demek istiyorum. Kazandığınız beş saati eğer anlamlı ve iyi bir şeyle değerlendiremezsiniz, günün sonunda yine bağımlı olduğunuz şeyi yapmaya devam edeceksiniz. Çünkü ortada büyük bir boşluk olacaktır. Bu yüzden bağımlılıklardan kurtulmak için yapmanız gereken ilk ve en önemli şey bağımlı olduğunuz şeyi yapmak yerine koyabileceğiniz iyi ve anlamlı bir şey bulmak. Daha sonra öz kontrol becerisi geliştirmek. Öz kontrolden kastım kişinin dürtülerini yönetebilmesi, anlık hazlara karşı koyabilmesi ve davranışlarını uzun vadeli hedefleri doğrultusunda düzeltebilmesidir. Öz kontrol becerisi kazanmak için güçlü yönlerinizi ve zayıf yönlerinizi iyi bilin. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kendi davranışsal eğilimlerinizi fark edin. Hangi durumlarda, hangi zamanlarda daha dirençli olduğunuzu, hangi zamanlarda ya da hangi durumlarda daha zayıf olduğunuzu iyi bilin. Kendinize dürüstçe yaklaşın ve kendinizi gözlemleyin. Ve daha sonra stratejinizi bu gözlemler üzerine inşa edin. Kendiniz için geliştirdiğiniz bu stratejinin yerleşmesi için kendinize zaman tanıyın ve sürekli pratik yapın. Aynı zamanda kazandığınız o davranışı iyi ve anlamlı şeylerle doldurun. Çünkü boş kaldığınızda dürtüler devreye girecektir. Ve haliyle bağımlı olduğunuz şey kendini iyice hatırlatacaktır. O şey sürekli kızışacaktır, yükselecektir, alevlenecektir ve en sonunda ona yenik düşeceksiniz. Bu yüzden zihninizi iyi ve anlamlı şeyle meşgul etmelisiniz. Konumuz açısından bağımlılığın karşısına koyabileceğimiz en önemli şey derin odaklanma becerisi geliştirmektir. Odaklanma becerinizi kendinizle ön taahhüt yaparak ve ritüeller oluşturarak destekleyebilirsiniz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Beyniniz başlarda oldukça zorlanacak. Siz kendinizle ön taahhüt yaparak, kendinize ritüeller oluşturarak beyninizi bu konuda desteklemelisiniz. Çünkü beyin en nihayetinde yoğun enerji harcayan bir organdır. Yani bağımlılığın yerine koyabileceğimiz iyi ve anlamlı çalışma becerisi edinmek, odaklanma alışkanlığı kazanmak ve bunu ritüellerle desteklemek. Bu ritüeller sayesinde kendiniz için ayırdığınız o yoğun çalışma vaktinde en yüksek verimi elde edeceksiniz. Yani toparlarsak öncelikle bağımlı olduğunuz şeyi iyi analiz edin. Bu şeyi niye yaptığınızı kesinlikle bilin. Daha sonra yaptığınız, yani bağımlı olduğunuz bu şeyin yerine iyi ve anlamlı bir şey koymaya çalışın. Yani iyi ve anlamlı bir şey bulun. Kendinizle ön sözleşme, ön taahhüt yapın. Ritüeller oluşturun ve bu ritüellere uyun. Ve en önemlisi derin çalışma, odaklanma becerisi edinin ve çalışmalarınızda bunu kullanın. Şimdi bağımlılıklarla mücadele etmek için bir model önereceğim. Bu modeli kendi bağımlılıklarınız için kullanabilirsiniz. altı aşamalı bu modelin ilk üç aşaması analiz, sonraki üç aşaması ise uygulama olacak. Modelin örnek bir versiyonunu açıklamalara bırakacağım. İsterseniz onu indirip kullanabilirsiniz. İlk aşamada kendinizi iyice izleyin. Bir hafta boyunca sürekli bağımlı olduğunuz şey hakkında olabildiğince fazla veri toplayın. Ve bağımlı olduğunuz o şeyi yaptığınız zaman aralığını not edin. O şeyin öncesinde ne oldu? Yaptığınız o şey neydi? Ve sonrasında ne hissettiniz? Ne kadar sürdü vesaire. İkinci aşamada A B C analizini kullanabilirsiniz. A. Antecedent yani tetikleyici. B. Behavior yani davranış. C. Consequence yani sonuç. Yani bağımlı olduğunuz şeyi yapmaya iten şey neydi? Tetikleyici. A. Ne oldu da o şeyi yapma gereği hissettiniz? Tetikleyici için bağımlı olduğunuz davranışı yapmadan önce neredeydiniz? Kiminleydiniz? Ne yapıyordunuz? Yani o şeyi tetikleyen neydi? Behavior yani davranış kısmında ise ne yaptınız? Bu ne kadar sürdü? Sonuç kısmında ise ne oldu, ne hissettiniz ve gününüzün kalanını nasıl etkiledi? Bunu not edin. Üçüncü aşamada ise bu bağımlılığa karşı ne tür bir yöntem izleriz? Bunu analiz etmemiz gerekir. Bunun için de kombi analizini kullanabiliriz. Buradaki C capability yani yeterlilik, O opportunity yani fırsat, M motivasyon, B ise behavior yani davranış. Yeterlilikle başlayalım. Bağımlı olduğunuz şeyle başa çıkabilmek için yeterli bilgi, beceri ya da duygusal kontrole sahip misiniz?
Buna bakın. Fırsatlar, olanaklar kısmında ise ne tür fırsatlara sahipsiniz? Çevreniz bağımlı olduğunuz bu şeyle mücadeleyi kolaylaştırıyor mu? Yani şöyle düşünebilirsiniz. Yatağınızın başucunda telefon bulunuyorsa eliniz o telefona gidecektir. Yani çevreniz bağımlı olduğunuz davranışı kolaylaştırmakta. Dolayısıyla çevrenizi ona göre düzenlemeniz gerekir. Motivasyon ise bu davranışı niye yapıyorum ve niye yapmamalıyım? Bunu bilmenizdir. Dördüncü aşamada ise müdahale planı oluşturacaksınız. Burada hedefiniz, yani bu davranışı niye değiştirmek istiyorum ve planınız ve bunu nasıl yapacağım. Örneğin hedefimiz hafta içi günde sosyal medyayı en fazla bir saat kullanmak. Plan ise, yani bunu nasıl yapacağınız ise telefonu geceleri başka odaya koymak, tüm bildirimleri kapatmak, alternatif aktiviteler listesi yapmak. Beşinci aşamada ise uyguladığınız bu yöntemi değerlendirin ve geri bildirim alın. Yani bir hafta sonunda kendinize şu soruları sorun. bir ile on arasında hedefinize ne kadar ulaştınız? En zorlandığınız an neydi ve niye? Aynı şekilde en başarılı olduğunuz an neydi ve niye? Bir sonraki hafta neyi farklı yapabilirim? Yani planınızı güncelleyin. Altıncı aşama ise nüksetme ve buna karşı önlem alma. Yani eğer hedefime ulaşamazsam, yani planladığım davranışı yapamazsam kendimi suçlamak yerine ne yapacağım? Burada yapmaya çalıştığım şey bunu önceden görmek ve ona karşı önlem almak. Bunun için şöyle bir yol geliştirebiliriz. Eğer istediğim şeyi yapamazsam, yani bağımlı olduğum şeyi yapmaya devam edersem ya da hedeflediğim şeyi yapamazsam günlük programıma geri döneceğim, alternatif davranış planı uygulayacağım veya destek alacağım. Yani kısacası bu modelin ilk üç aşamasında bağımlı olduğunuz şeyi analiz edecek ve onun yerine neyi koyabileceksiniz bunu belirleyeceksiniz. Diğer üç aşamada ise ona karşı bir yöntem geliştirip bu yöntemi deneyeceksiniz, uygulayacaksınız ve onu sürekli yeniden revize edeceksiniz. Ta ki bunlar ritüele dönüşene kadar. Yani burada yapmaya çalıştığımız şey aslında bir tür yararlı alışkanlık oluşturmak. Bu video bağımlılıklarla ilgiliydi. Bağımlılığın ne olduğundan, bağımlılığın fizyolojisinden bahsettik. Fizyolojik ve psikolojik bağımlılığın ne olduğuna değindik. Yani bağımlılık konusunu anlatmadaki temel amacım etkili, derin, disiplinli çalışmak için bize engel olabilecek şeylere karşı önlem almaktı. Bunun için öncelikle bağımlı olduğumuz şeyin ne olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. Bağımlılığın nasıl işlediğini bilmemiz gerekiyor ve buna karşı biz ne yapabiliriz bunu bilmemiz gerekiyor. Bu videoda bunu anlatmaya çalıştım. Umarım yeterli olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video bu bölümün son videosu olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.